Arkadaşlar merhabalar. Dördüncü haftadayız. Bu haftaki dersimizin konusu kapitalizmin yeni çalışma kültürü. Bu çerçevede sizlerle özellikle postendüstriyel dönüşüm sürecinde kapitalizmin yaşadığı bu çalışma kültüründeki dönüşüm üzerinde duracağız. Ortaya çıkan hedonistik tüketim toplumu ve narsistik kültür üzerinde zaman zaman eleştirel değerlendirmeleri de içeren bir ders yapacağız. Evet, geçtiğimiz haftaki derste size endüstri toplumunun ortaya çıkışıyla beraber yeni bir kültürün ortaya çıktığını da söylemiştik. Bu kültür, işte bu püriten çalışma kültürü demiştik. Hatta bazı sosyologlar Weber gibi endüstriyel gelişmede bu püriten kültüre, püriten etosa ya da püriten etiğe özel bir işlev yüklemişlerdi ve bunun kapitalizmin etosu, ruhu haline geldiğini söylemişlerdi. Ancak postendüstriyel dönüşüm sürecinde özellikle 70'li yıllar sonrası çalışma kültüründe de bir değişim, bir dönüşüm ortaya çıkmaya başladı. Yeni bir toplum biçimi ortaya çıkmaya başladı. Geçmişte malın kendisini üretmek büyük bir problemken artık malın kendisini üretmek kadar, hatta ondan daha önemlisi bunu satabilmek önemli hale geldi. Yani kitle üretiminin çarklarını sürdürebilmemiz için kitle tüketimine ihtiyacımız vardı ya da büyük miktarlarda tüketime ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla tüketim toplumu giderek kritik bir kavram haline geldi sosyal teoride tartışılan ve yeni bir kültür ve yeni bir kişilik tipi ortaya çıkmaya başladı 70'lerden sonra. Daniel Bell bu yeni kültür ya da yeni kişilik tipine gündüz püriten, gece playboy dediği bir kişilik tipi olarak tanımlıyor. Yani bir anlamda gündüz bir püriten gibi delicesine çalışıyor, gece ya da hafta sonu deliler gibi eğlenen bir insan tipi karşımıza çıkıyor demişti. Ama tabii o günden bugüne Püriten'in daha çok güç kaybetmeye başladığını ama bunun yerine bu playboy diye anlatılan hedonist, leisure yönelimli, yani zevk ve daha ziyade boş zaman yönelimli insan tipinin ön plana geçtiğini görüyoruz. Başta bu ilk postendüstriyel toplum aşamasına gelmiş olan Amerika, Avrupa, Japonya, Almanya gibi birçok ülkede artık çalışmak eskisi gibi yüceltilen bir unsur olmaktan çıkmaya başlamıştır.
Yani çalışmak kadar boş zaman ve bu boş zaman faaliyetleri insanların kendilerini tanımlamakta kullanmaya başladıkları bir unsur haline gelmiştir. Ve doğal olarak çalışma etiğinin de gerilemeye başladığını görüyoruz. İş etiği bir anlamda, püriten kültür bir anlamda aşınmaya başlıyor. Sorumluluk ve iş disiplini açısından bir takım sıkıntılar özellikle muhafazakar çevrelerde sıkça dile getirilmeye başlıyor. Tabi burada yetersiz üretim ve aşırı talep bir araya geldiği durumlarda birçok ülkede bambaşka sorunlarla da karşı karşıya kalabiliyoruz. Şimdi postendüstriyel dönüşüm sürecinde ücretli iş gücünün oranında bir gerileme karşımıza çıkıyor. Yine kendi işini yapanlarla evde çalışanların oranlarında artış var ve protestan etiğin gerileyişiyle ücretli çalışmanın oranlarının azaldığını görüyoruz. Mikroelektronik alanındaki gelişmeler beden işine gereksinimi azaltıyor. Eskiden binlerce, on binlerce insanla, yüz binlerce insanla yaptığınız işi artık sınırlı sayıdaki ya da çok gelişmiş makinalarla çok az sayıda insanla yapabilir hale geliyorsunuz. O yüzden giderek dünyada çalışma sürelerinin de kısaldığına tanık alıyoruz. Örneğin Jacques Attali 19. yüzyılda insanların ortalama 5000 saat çalıştığını söylüyor. Oysa bu geçtiğimiz yüzyılda 3500 saate indi geçtiğimiz yüzyılın başında. Günümüzde ise 2000 saatin altında çalışıyoruz. OECD rakamlarına bakarsak aşağı yukarı Türkiye 1800 saat civarında, 1800 saat çalışıyor yılda. En çok çalışan ülkeler işte 2000, 2100, 2200 yıllara göre bazı ufak tefek farklılıklar olabilir. Ama Almanya gibi, Japonya gibi eskiden çalışma disiplinine sahip olduğu söylenen ülkelerde bu oranlar bizlerin çok daha gerisinde, bizden daha kısa süreler çalıştıklarına bu insanların tanık oluyoruz. Tabii bu kısa ya da uzun çalışmak çok verimli çalışmakla eş anlamlı kavramlar değil, onu da söyleyelim. Çünkü verimlilik sadece çalışma süresine bağlı bir şey değil. Verimlilik sizin yeteneğinize, bilginize, birikiminize, eğitiminize vesairesi çok sayıda başka bireysel ve çevresel faktöre bağlı bir kavram. Onu da karıştırmayalım. Evet, yine Jacques Attali bu yıllık çalışma süresinin önümüzdeki dönemde 1000 saate kadar düşeceğini söylüyor. 1000 saate düşmesi aşağı yukarı çalışma saatlerinin günlük 4 ya da 5 saate inmesi anlamına geliyor ki bu Thomas More'un ya da bir takım ütopist yazarların çalışmalarında, yani ütopyalarında sunduğu çalışma sürelerine neredeyse denk bir zamanı ifade etmektedir. Evet.
Bir diğer ifadeyle çalışmaya adanan süre sürekli geriliyor ve gerilemeye devam ediyor. Tabii iş yerine gitmeden çalışan insanların sayıları da artmaya başlamakta. Hal böyle olunca artık Puritan etik bu özellikle postendüstriyel toplumların bir etosu olmaktan çıkmıştır, ruhu olmaktan çıkmıştır. Çalışma disiplini gerilemeye başlamıştır ve boş zaman etkinlikleri tabii bu ülkelerde çok önemli hale gelmeye başlamış. Hatta büyük bir endüstri haline gelmeye başlamıştır. Tam istihdamlı gerilemeler, part-time çalışmada artış ortaya çıkmaya başlamıştır. Ve bazı işler bütünüyle ortadan kalkmaktadır ve ortalama çalışma sürelerindeki kısalma kendini birçok alanda, birçok ülkede göstermektedir. Tabii yapılan işlere baktığınız zaman, mesleklere baktığınız zaman daha çok bilgi yoğun mesleklerin öne geçtiğini, yaratıcılık gerektiren işlerin, nitelikli eğitim gerektiren işlerin öne geçtiğini görüyoruz. Yani iş gücünün kültürel yapısında büyük bir farklılaşmaya tanık olmaktayız. Bazı yazarlar geleceğin etiğinin aslında boş zaman etiği olacağını söylüyor. Bazıları da gönüllü çalışma etiği olacağını söylüyor. Gönüllü çalışma etkinliklerindeki artış, iş gücünün eğitim ve vasıf düzeyindeki artış kendisini gösteriyor. Motivasyon faktörleri de farklılaşıyor. İş, benliği gerçekleştirme aracı haline geliyor. 1950'li yıllardan sonra gelişen refah toplumu artık aşama aşama günümüzde ortadan kalkmaya başlıyor birçok ülkede ve kitle üretimi nümas etmeye yarayacak şekilde kitle tüketiminin arttığını görüyoruz. Yine küresel düzeyde bir tüketim toplumu kültürünün oluşmaya başladığını görmekteyiz. Bu alanda bir takım popüler yazarlar sürekli bu dönemde şunları dile getirmişlerdir. İşte otoriteyi, disiplini, homojenliği, standartlaşmayı, akılcılığı artık önermek yerine sıfırdan başlamayı, işte insanlığın yüzlerce, binlerce yıllık bilgeliğini bir tarafa bırakmayı önermeye başlamışlardır. Bunlara katılırsınız ya da katılmazsınız ama çok dillendirilen sözler. Eğer diyor bir yenilik istiyorsanız geçmişi tümüyle unutmalısınız tavsiyesinde bulunuyor. Bu popüler gurulardan birisi rekabette üstünlüğü korumak isteyen sürekli yenilik yapma kapasitesine sahip olması gerektiği sürekli dillendirilen unsurlar arasına girmeye başlamıştır. Tabii yeniliğin yolu da yerleşik kuralların dışına çıkmaktan geliyor. Örgütlerde otorite, hiyerarşi, katı bürokratik kuralların yumuşatılması dillendiriliyor ve daha az hiyerarşik, farklılıkların teşvik edildiği bir anlayış ve yaratıcılığın teşviki varlığını sürdürebilmenin olmazsa olmaz koşulu olarak dillendiriliyor.
Şimdi Puritan etiğin en temel unsurları arasında rasyonelliğin olduğunu daha önce ifade etmiştik ve postendüstriyel toplum rasyonellikten ziyade yaratıcılığa vurgu yapmaktadır ifadesi bir takım yazarlar tarafından dillendiriliyor. Yine rasyonel Puritan'ın endüstri toplumunun kişilik tipini temsil etmesi, yaratıcı ve birleşik bir benliğin postendüstriyel toplumun kişilik tipi olduğunu ifade eden bir takım sosyologlar olduğunu görüyoruz. Çünkü deniyor işte postendüstriyel çağda yaratıcılığa duyulan gereksinim artacaktır. Çünkü bilgi ağırlıklı işler yapıyoruz. İnanılmaz bir rekabet var, inanılmaz bir kopya düzeni var ve siz bu kopya düzeni için ayakta kalmak istiyorsanız bu rekabet düzeninde sürekli yenilik yaratmak zorundasınız. Oysa Püriten daha böyle kendini denetleyen, yeni yollar, yeni yöntemlerden ziyade çelik bir iradeyle, sabırla, inatla çalışan daha muhafazakar bir karakter. Oysa günümüzün insanı daha rahat, daha yaratıcılığa vurgu yapan, en azından bu tartışılan kişilik tipi, vurgulanan kişilik tipinin daha yaratıcılığa vurgu yapan insan tipi olarak değerlendirildiğini görüyoruz. Evet ve bu benliği anlatan bir takım sosyal bilimciler de yaratıcı ve birleşik benlik olarak ifade ediyor. H. ve Powers zeka ile yaratıcı zihnini karşı karşıya koyuyor. Birincisi endüstri toplumunu ifade eder diyor. Diğeri ise yaratıcı zihin ise daha ziyade postendüstriyel toplumun insanını ve kültürünü ifade eder demekte. Yeni yollar ve yeni ürünlerin icadı hayati bir öneme sahiptir. Ve tabii yaratıcılık denilen şey burada daha çok vuku bulmamış, gerçekleşmemiş olaylar üzerine yeni senaryolar, yeni yollar, yeni yöntemler geliştirmeyi ifade etmektedir. Yine yaratıcı zihin diyor bu yazarlar, zekanın aksine yeni sembolleri icat etme kabiliyetini ifade etmektedir ve yeni yollarla eski sembollerin uyarılmasını kapsıyor demektedir. Aslında şöyle bir iddia vardır. Her insan doğuştan belli bir yaratıcılık kapasitesine sahiptir. Özellikle de çocuklar bu yaratıcılık kapasitesi konusunda yetişkinlerden çok daha şanslıdırlar. Zaman içerisinde biz eğitim sürecinde bu yaratıcılık kapasitemizi bastırmayı ve var olan yollar ve yöntemlerle düşünmeyi öğreniyoruz iddiası söz konusudur. Ortalama insanın çok yaratıcı olmamasının nedenini endüstri toplumunun yaratıcılığı teşvik etmekten ziyade bastırmasıyla açıklayanlar vardır ve varoluşun rasyonel temelini vurgulayan Descartes'in düşünüyorum öyleyse Varım sözü yerine postendüstriyel toplumlarda hissediyorum öyleyse varım sözünün öne geçeceğini söyleyenler de var. Öte yandan bu yeni insan tipi konusunda tam bir uzlaşmadan bahsetmek de mümkün değil. Dikkat ederseniz bu bunu söylüyor, bu bunu söylüyor diye sürekli farklı görüşleri bir arada anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla tek bir anlayış, tek bir görüş yok. Bilimsel araştırmalarda da asla böyle bir bilimsel bilgiyi de asla tartışılmaz, mutlak bir hakikat olarak görmememiz gerekiyor. Öyle bir şey çünkü söz konusu değil. Bu bilimin dışındaki alanlar için söz konusu. Bilim alanı, bilim bir tür soru sorup sorgulamak işidir ve hayat bütün bilimsel teorilerde anlatılanlardan çok daha karmaşık, çok daha renkli, onların sınırları içerisine girmeyecek kadar olağanüstü bir boyuta sahiptir. Dolayısıyla bu bilimsel teoriler denilen şey biraz filin, kör bir insanın fili tarifinden fazla bir şey ifade etmemektedir. Bunu da aklınızın bir köşesinde tutun. Maalesef bu dünyayı anlamak için elimizde bilimin geliştirdiği sihirli değnekler yok. Bunu bilerek bütün bu bilimsel çalışmalara inatla devam etme ihtiyacımızı vurgulamakta fayda var. Evet, dünyanın hissedilir maddeliği ortadan kalkmıştır, çalışma ortadan kaybolmuştur. Yeni işçinin sahip olduğu zaaflar bakımından Püritan'dan pek fazla bir farkı yoktur diyen de var. Bir sosyolog, Avustralyalı bir sosyolog John Carroll, yeni insanı barışık kişilik ve onun tarafından üretilen kültürü de barışık bir kültür olarak tanımlıyor. Barışık kültür tanımı gereği ahlak karşıtıdır. Barışık hazcı, Püritan karşıtı ve tüm değerlerden kuşku duyan insandır. Rosenau'ya göre yeni bir postmodern insan tipi ortaya çıkmıştır. Bu postmodern birey aşkın normlardan ve insani değerlerden, geleneksel bağlılık ve sadakatlerden ve topluluk kurallarından özgür olmayı arayan bireydir. Bir diğer ifadeyle bu yeni birey, bazıları postmodern birey de diyor, rahattır, esnektir, duygularına ve hislerine yönelik bir bireydir diyor. Kendin ol tutumu peşinde koşan insan tipidir diyor. Aslında bu postmodern birey, bu postendüstriyel insan tipi dediğimiz rahat, yaratıcı insan, yaratıcılığa vurgu yapan kültür özellikle belli bir dönem, Getirdiği o rahatsız ve ötekisiz dünyanın bir türeviydi. Günümüzde belki bu teoriler yeniden revize edilip başka bir boyutta tartışılması gündeme gelecektir. Evet, postmodern birey aktif bir insandır. Anlam için kendi kişisel yolunu izler, gerçek iddiasında bulunmaz, sürekli plan yerine geçiciyi tercih eder, gelenek ve eskiyle barışıktır, egzotik, kutsal ve nadir olana olumlu bakar, evrensel olan yerine yerele yöneliktir, kendi yaşamıyla ilgilidir ve tek bir referans noktasına sahip değildir. Bauman, üreticiler toplumundan tüketiciler toplumuna geçtiğimizi söylüyor ve yanı çalışma etiğinin yol gösterdiği bir toplumdan tüketim estetiğiyle yönetilen bir topluma doğru geçiyoruz diyor ve tüketim toplumu ve seri imalat artık kitlesel emek gücüne ihtiyaç duymuyor ve bir zamanlar yedek sanayi ordusu olan yoksullar şimdi defolu tüketicilere dönüşmektedir. Ve tüketimi artırabilmek için de doğal olarak tüketicide sürekli bir açlık hissi yaratmak gerekiyor. Yani sizin eviniz ayakkabı dolu olabilir ama giyecek ayakkabı bulamazsınız. Dolaplarınız kıyafet doludur ama giyecek kıyafet bulamazsınız. Aslında bu tipik tüketim toplumu insanının bir rahatsızlığı ve bu rahatsızlığı ne kadar büyütürseniz, yani dolaplarınız ne kadar dolu olup siz o dolu dolaplarla beraber ne kadar çok giyecek bulmakta zorlanırsanız o kadar çok tüketirsiniz ve tüketim toplumu kapitalizminin çarkları çok daha hızlı işlemeye devam eder. O yüzden de bu toplumda tüketicilere asla rahat verilmemesi önemli bir unsur. Sürekli heyecan ve asla sönmeyen coşkunluk arayışı bu dönemin bir özelliği. Devamlı yeni isteklere maruz bırakılması insanların ve bir memnuniyetsizlik ve güvensizlik halinde kalmaları sürekli tüketim ihtiyacını kamçılayan bir unsur haline dönüşebilir. Evet. Tüketim artık yeni dünyanın bir ideolojisi haline gelmiştir. Tüketim toplumu atmaya hazır insanların ve atılmaya hazır eşyaların toplumu olmuştur. Herkes kral olabilir, herkes zirveye çıkabilir illüzyonu ön plana geçmiştir. Bir çeşit sosyal onay arayışı ön plana geçmiştir tüketim üzerinden ve tüketim kültürü, hedonizmi ve burada ve şimdi yani zevk peşinde koşan bir hayat tarzını merkeze almıştır. Bir sosyolog bu kültürü anlatırken narsistik bir kültür olarak anlatıyor ve bu insan tipi de narsistik bir insan tipidir. Tüketim toplumunun insan tipi ve tabii bu narsizm ne kadar güçlüyse insanın kendini merkez alması, egosunun şişen ego ile beraber Belli alanlardaki davranışları da doğal olarak bundan etkilenecektir. Bu der bir sosyolog, din açısından bu narsistik kültür muazzam yıkıcı hale gelmiştir demekte. Genelde dinin özel olarak da Püritan mirasını öğrettiği çilecilik, çalışkanlık, basiret ve tutumluluğun aksi bir istikamette şimdi yaşa sonra öde felsefesini öne geçirdiğini, tüketimciliğin ruhsal fakirliğe ve hedonist bencilliğe yol açtığını sıkça savunmuştur. Narsizm, hedonist tüketim toplumunun temel karakteristiklerinden birisi olmuştur. Lasch, modern toplum insanının sevgi ve bağlılık yetisini körüklediğini iddia etmektedir. Bu egemen kültürün insanı içsel bakımdan güçsüzleştirdiği sıkça dile getirilmiştir. Abartılı bir şekilde kendini sevme ve kendinden nefret etme arasında gidip gelme bu insanın ana özelliklerinden birisidir. Ve bu insan asalakça bir takım ilişkilere çok fazla ihtiyaç duyar. Çünkü kendi sevgisini güçlendirme çabası içindedir. Ve narsistik kişilik çoğu kere dış dünyada başarılı olsa da kendi içinde inanılmaz bir büyük boşluk hisseden kişilik biçimidir. Geleceğe yatırım yapmak yerine çoğu kere dikkatini hayatta kalmaya yoğunlaştırır. Yine seküler toplumlar daha çok hedonistik ve şimdi merkezli toplumlar haline gelmişlerdir. Boş zaman faaliyetleri önemli unsur, toplum merkezine yerleşmiştir. Püritan çalışma etiği gerilemektedir. Tabii bu arada dünyada Püritan çalışma etiği ortadan kalkıyor mu? Peter Berger gibi bir takım sosyologlar, evet Amerika'da, Avrupa'da Püritan çalışma etiği ölüyor ama Püritan çalışma etiği başka yerlere göç ediyor diyor. Elimizdeki bir takım büyük data setlerine baktığımız zaman elimizde bu konuda en büyük data seti Dünya Değerler Araştırması'nın data setidir. Bu set bize şunu söylüyor. Evet, gelişmiş ülkelerde Püritan etik geriliyor ama Berger'ın dediği gibi işte Guatemala'ya, Türkiye'ye veya başka ülkelere Püritan çalışma etiğinin göçtüğünü görüyoruz. Ya da bu ülkelerde Püritan çalışma kültürünün endoktrine edilmeye devam edildiğini, çünkü buna ihtiyaç duyulduğunu görüyoruz. Evet, bunun yanı sıra artan bir güvensizlik ve korku sıkça dile getiriliyor. Bu döneme özgü ahlaki kodlar yer değiştiriyor. Yeni etik insanların hayranlığını ve saygısını çekmeyi tercih ediyor. İmajlar ve semboller gerçek başarıdan daha önemli hale geliyor.
Tüketim toplumu yeni sosyal davranış kalıplarını geliştirmek zorunda bırakıyor. Lasch, narsistik kültürün özelliklerini anlatırken şöyle söylüyor. Diyor ki Christopher Lasch, tarihsel zaman duygusu geriler diyor narsistlerde. Terapi duygusu sürekli böyle bir terapi arayışı içerisinde ve böyle bir self analiz içerisindedir diyor narsistik kültürün insanını. Ve siyasetten kendini düşünmeye yönelmiştir. İtiraflar ve karşı itiraflar son derece önemlidir. Sürekli kendinden ve yaptıklarından bahseder. Boşluk içindedir. Sevimlilik, sahte duyarlılık, korumacı yüzeysellik, bağımlılıktan kaçınma, yaşlanmaktan ve ölümden korkma bu kültürün özellikleri arasındadır. Evet, narsisist kendi kurallarını kendi koymayı seven bir tür sosyal kişiliktir. Geleceği düşünmek yerine günlük mutluluklar ve çıkarlar peşindedir. Bu uğurda ihtiraslı bir tutum takınabilir. Gelecek ya da geçmişten ziyade anla ilgilidir. İşte carpe diem, anı yaşa düşüncesi bu narsistik kültürün bir başka ögesi olarak karşımıza çıkıyor. Olumsuz anılarıyla yüzleşmek istemeyen insandır bu. Nezaket etiği, geleneksel ritüelleri çok fazla umursamaz. Kendini şöhretlerle özdeşleştirme ihtiyacı duyar. Sürekli ön planda olmak ihtiyacı duyar. Gösteriş duygusu bu kültürü temsil eden insanlarda ya da bu insanlarda oldukça güçlüdür. Sürekli psikanaliz bunun bir başka özelliği olarak karşımıza çıkıyor. <clears throat> Tabii bunun yanı sıra diğerlerini kontrolde hilekarlık yöntemlerine başvururlar. Genç olmak takıntıları vardır. Hemen mutlu olmak ihtiyacı duyarlar. Aşk ilişkilerinde samimiyet ve sadakatten uzaktır. Ve kendi kendine saygıda rahattırlar. Mutlak doğru diye bir şeye inanmazlar ve dogmalara bu insanlar inanmazlar. Bunun yanı sıra bu narsistik kültürün bireyleri grup sadakatini sağladığı güvenliğe sahip değildirler. Anything goes, her şey mübah, her şey mümkün anlayışını benimser. Arzularında sınır tanımaz, suçluluk duyguları söz konusu değildir. Suçluluk duygusu aslında bizim kendi kendimizi kontrol eden kritik duygulardan birisidir. Çok olması büyük bir sorundur ama hiç olmaması da bu sefer başka sorunların temelini oluşturur. Bu sefer o bütün insanın o derinlerindeki bir takım güdüleri çok daha sıkıntı yaratacak bir şekilde ifade edilebilir hale gelebilir, eğer bu duygu tümüyle ortadan kalkarsa. Tabii bunların başka bir özelliği, herkesi rakip olarak görürler. Abartılı kendini sevme ve kendinden nefret etme arasında gidip gelirler. Tabii narsistik Medyanın bu kültürü çok büyük ölçüde narsistik kültürü kışkırttığı sıkça dile getirilen unsurlardan birisi ve modern yaşamın her alanında narsistik ögelerin egemen olduğu Lasch'ın bu teorisinde sıkça ifade ediliyor. Medya, şan, şöhret gibi narsistik hayallere yoğunlaşan mesajlar verdiğini iddia ediyor ve ortalama insanı yıldızlarla özdeşleştirmeye özendirdiğini ve narsistik sosyal karakteri teşvik ettiğini ifade etmektedir. Evet, yeni eğitimin de narsizmi teşvik ettiğini, biz çocuklara ilk amacın kendini sevmek dediğimiz zaman onlara evrenin merkezi olmayı önerdiğimizi ve tabii siz çocuğa dünyanın merkezi derseniz açık ya da dolaylı bir şekilde o çocuk kendini dünyanın merkezi olarak görmeye başladığında kendi dışındaki herkesi ona hizmet etmek için bu dünyaya gelmiş uydular olarak görebilir. Bu da herkesin kendini merkez olarak gördüğü bir dünyada ciddi anlamda iletişim problemleri ve bu dünyanın yaşanılabilir bir yer haline gelmesini zorlaştırabilir. Ya da siz çocuğun sosyalleşmesi sürecinde her konuda sürekli onun narsistik güdülerini kamçılayarak yetiştirirseniz, sürekli kendisini bir numara olarak gören çocuklar hayata atıldıklarında herkes kendini bir numara olarak görüyorsa 100 kişinin girdiği yarışta sadece bir kişi birinci olacağı için geriye kalan 99 kişi doğal bir depresif ruh haline bürünecektir. Nitekim bu konuda bu Timinç diye bir yazar var. Onun Türkçe'ye çevrilen Ben Nesli ve Narsizm Milleti kitaplarına bakarsanız bu narsistik kültür içerisinde büyüyen, kendini olduğundan daha fazla abartan, kendisine hayran kuşağın ne derece depresif bir ruh haline sahip olduğunun detaylarını da Timinç'in yayınlarında görebilirsiniz. Evet. Tabii kendini çok fazla umursayan insan bir süre sonra başkalarını hiç umursamaz hale de gelebilir. Yine bir takım spekülatörlere çalışmaksızın büyük paralar kazandırması insanlarda sıkı çalışmadan büyük kazançlar elde edeceği duygusunu uyandırmıştır. Hayatta her şeyin çalışma olmadığını düşünmeye başlamıştır bu nesil ve çoğu çalışmanın olmadığı hayatın daha güzel olacağını, hakim anlayış işte Puritan'ın artık bu Puritan kültürünün öldüğünü dile getirmeye başlamışlardır. Duyularını öne çıkartan yaratıcı insan tipine ilginin arttığını dile getirilmektedir sıkça bu kültürel dönüşüm sürecinde. Eğitimde vurgu disipline değil, yaratıcılığa yapılmaya başlanmıştır. Şimdi yalnız bunun karşı dalgası da geldiğini söyleyebilirim bugünlerde. Evet, preendüstriyel değerlerin baskın olduğu ülkelerde temel sorun, Puritan etik ve onun sonuçları olan disiplin, çok çalışma, aşırı rasyonelleşmenin varlığından değil, tam aksine yokluğundan kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla bu ülkelerde disiplinsiz, denetimsiz, irrasyonel, yetersiz üretime karşılığı Aşırı tüketim eğilimi içindeki zihniyet, rüşvetin, mafyanın, anarşinin yayılması için kolayca zemin hazırlayabilir hale gelmiştir. Evet arkadaşlar, özetle bu hafta anlatacaklarım bunlardı. Hepinize iyi günler.